Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bunun gibi P P yapımını göstereceğim. İlk başta Alight Motion'da giriyoruz. Yeni proje açıyoruz. Sonra şu arka planı ekliyoruz. Hangi futbolcuya yapacaksak seçiyoruz. Sonra istediğiniz yazıyı yazıyorsunuz. Sonra renk, dolguya tıklıyoruz. Sonra buraya tıklıyoruz.
Yapıyoruz.
Yaptığımı yapın. Sonra buraya tıklayarak rengi değiştirin. Buranın da rengini değiştirin. Sonra kare ekliyoruz. İstediğimi rengi seçiyoruz. Buraya tıklayın. Rengi seçip buna tıklayın. Sonra buna ekleyin. İstediğiniz yere koyun. İsterseniz CapCut'tan koyun. Sonra indirin. Bu kadardı. Sonuç, izlediğiniz için teşekkürler.